Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Kasasun Nebiyyin ile yapacağımız altıncı kıssamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, direkt olarak e, kıssamıza geçelim arkadaşlar. Evet, arkadaşlar usulümüzü biliyorsunuz. E, yine aynı şekilde ben size kelime kelime okuyacağım ve en sonunda arkadaşlar tekrar başa alıp bunun e, fazla değil az bir şey terkibine gireceğiz arkadaşlar. Nedir ne değildir diyerek. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir ana başlığımız ve ara başlığımız var. Ana başlığımız yine aynı şekilde devam ediyor. Evvelen birincisi men keserel esname. Putları kim kırdı? Tamam. Bu bizim ana başlığımız. Yani İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor. Evet, bir de ara başlığımız var. Bugünkü ara başlığımız narun ateş. Öyle ateş ki baridetün. Tamam mı? Soğuk ateş. Evet. Evet. Direkt olarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir önceki hikayemizi hatırlayacak olursak neydi, ne yapmıştı İbrahim Aleyhisselam? Putları kırmıştı değil mi? Ve en büyüğünün boynuna baltayı asmıştı. Ve sonradan e, bak onlar kırdı demişti değil mi? Yani onlar yemiyor, içmiyor, siz bunlara niye inanıyorsunuz diyerek malumatta bulunmuştu. Tabii ki bu durumda arkadaşlar e, şimdiki konumuz bunun e, akabinde olan bir konudur. Devam ediyoruz. İctema'a toplandı. Kim? Ennâsü. İnsanlar toplandı arkadaşlar. Ve kalu dediler. Yani o putlara tapan insanlar dediler. Mâzâ nef'alu. Mâzâ ne nef'alu yapalım. Yani bu durumda ne yapalım dediler. İnne İbrahim'e muhakkak ki İbrahim Aleyhisselam kesera kırdı. Yani İbrahim Aleyhisselam kırdı. Neyi? El esname. Putları kırdı. Daha ve ehane ihanet etti. Yani hakaret etti. Kime? El e, elihate, alihete, estağfurullah. El alihete. İlahlarımıza ne yaptı arkadaşlar? Hakaret etti. Yani onları kırarak hakaret etti. Evet. Ne yapalım? Soruyorlar birbirlerine böyle. Evet. Kânel cevabı. Cevap bulundu yani. Cevap oldu. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Burada ayeti kerime devreye giriyor arkadaşlar. Ee, şimdi okuyacağımız ayeti kerime Enbiya suresi altmış sekizinci ayettir. Evet.
Harrikuhu, onu atın, onu yakın. Onu yakın, yani İbrahim Aleyhisselam'ı yakın. Evet. Vensuru, ve yardım edin. Kime? Alihatakum, ilahlarınıza yardım edin dediler. Böyle bir karar aldılar. Yani İbrahim Aleyhisselam'ı yakın ve ilahlarınıza yardım edin dediler. Bu şekilde bir karar aldılar. Evet. Ve hakeza, işte böyle kâne oldu. Bu karardan sonra oldu. Ne oldu? Evet. Evkadu, yaktılar. Yani yaktılar. Ne yaktılar arkadaşlar? Yani oradaki yaktılar derken zamir kendisine gidiyor. Oradaki insanlar, yani puta tapan insanlar yaktılar. Ne yaktılar? Naran, ateş yaktılar arkadaşlar. Tamam. Ateş yaktılar. Evet. Ve elgav, ve attılar. Nereye? Fiha, o ateşe attılar. Kimi? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ı o ateşe attılar. Evet. Velakinnallâhe, fakat ancak Allahu Teala, evet, Nasara yardım etti. Kime? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'a yardım etti. Ve kâle, Allahu Teala Celle Celaluhu dedi. Kime? Linnâri, ateşe dedi. Evet. Peki ne dedi? Burası da arkadaşlar yine aynı şekilde Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayettir arkadaşlar. Evet. Ya naru, ey ateş, kuni, ol. Ne ol peki? Berden, soğuk, serinlik ol. Daha ve selamen, ve selam ol. Yani esenlik ol. Ne üzerine? Ala İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam üzerine serinlik ol, esen, esenlik ol ve soğuk ol dedi. Devam edelim. Ve herkese, işte böyle kâne oldu. Evet, ne oldu? Kânet oldu en naru, ateş. Ne oldu peki? Berden, soğuk oldu. Tamam, serinlik oldu. Daha ve, ve selamen, ve e, esenlik oldu. Tamam mı? Selamlık oldu, esenlik oldu. Ne üzerine? Ala İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam üzerine. Ve ra'e, gördü. Kim? Ennâsü. İnsanlar gördü. Yani oradaki puta tapan insanlar, İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atan insanlar gördü. Evet, neyi gördü? Ennen nâra, muhakkak ki ateş, evet, la tezurru, zarar vermiyor. Normalde zarar vermez diyeceğiz ama olan işlem o anda gerçekleştiğinden dolayı arkadaşlar burada aslında ne manasındadır? Nefihal manasındadır. Yani zarar vermiyor. Kime? İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam'a zarar vermiyor. Ve ra'e, gördü. Kim? Ennâsü. İnsanlar gördü. Evet. Enne İbrahim'e, muhakkak ki İbrahim Aleyhisselam mesrurun, sevinç içinde, sevinç olunmuş.
Daha ve enne İbrahim'e ve muhakkak ki İbrahim Aleyhisselam evet salimun salim. Selamet içinde yani. Evet. Ee, ve dehişe ve dehişe arkadaşlar şaşırdılar. Şaşırdı. Kim? Ennasu, insanlar şaşırdı. Evet. Ve te hayyeru ve hayret ettiler. O İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atanlar ne yaptılar? Hayret ettiler. Diyerek arkadaşlar hikayemizi burada bitiriyoruz. Kıssamızı. Şimdi ise şeyine başlayalım. Bunun e, böyle ufak ufak terkibine başlayalım. Büyük terkip değil arkadaşlar bu. Evet. Demiştik ki arkadaşlar ara başlığımızdan başlayalım. Narun, narun ateştir arkadaşlar. E, buna şu şekilde yapanlar var. Bunu müpteda haber olarak düşürüp narun ateş nedir? Beridetün, beridetün estağfurullah soğuktur diye de yapabiliriz. Bunu normal cümle bazında arkadaşlar e, kendisini yani e, söylemiş, söylemiş, e, söylemiş olacağımız terkipten arkadaşlar kendisine e, sıfatı terkip de yapabiliriz. Yani buna terkibin kısımları var arkadaşlar. Biz buna terkibi vasfi de diyoruz. Tamam mı? Sıfatı terkip de diyoruz. Terkibi vasfi de diyoruz arkadaşlar. Yani şöyle yapabiliriz. Narun ateş. Öyle ateş ki baridetün. Soğuk ateş. Bu şekilde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet. İctema'a. E, toplandı manasını verdik değil mi arkadaşlar? Normalde ictema'a hatırlayın arkadaşlar binadan nereye giriyordu? Sülasi mezit hümasilerin değil mi? İkincisiydi. Bunun binası niçindi arkadaşlar? Müdavat içindi. Yani sonuç odaklıydı. Yani failin yapmış olduğu iş mefule geçecekti değil mi? Ve ne olacaktı? Bir eser ortaya çıkar, çıkaracaktı. Hatta tarifi neydi? Mudavatın tarifi. Husul eseri şeyin an taallukul fi'al müteaddi değil mi arkadaşlar? Şimdi ictema'a toplandı. Değil mi? Tamam. Kim? Ennasu insanlar. Buradaki kim derken ennasu ictema'nın failidir arkadaşlar. Tamam. Evet. Evet. Ve galu ve galu dediler. Tamam. Ve galu dediler. Şimdi bu arada şunu da söyleyeyim. Hani dedi ki içtima'a toplandı. Ennasu buradaki bunun failidir. Ama ne failidir aslında? Şimdi içtima'a toplandı. Kendisi bir açıdan nedir? Lazımdır. Lazım ne yapar? Fail alır. Mef'ul alırsa da harfi alır. Burada failini almıştır. Evet, hızlı geçelim. Ve galu de, e, dediler. Burası cemidir arkadaşlar. Fiili mazinin cemisidir. Ecvef fiildir arkadaşlar. Yani oradaki e, kendi altındaki faili insanlara dönüyor. Yani o puta tapan insanlara dönüyor. Evet. Mâzâ nef'alu. Mâzâ ne? E, istifham için kullanılmıştır arkadaşlar. Nef'alu derken de buraya e, nasıl mana veriliyor? Nef'alu. Yani ne, buradaki yapalım manasında. Çünkü kendisi nedir? Nef'alu derken fiili muzarinin nefsi mütekellim meal gayrıdır arkadaşlar. Evet. Sülasi mücerrettendir.
Devam edelim. İnne İbrahim'e, inne derken arkadaşlar innenin özelliği neydi? İsmini nasb, haberi ref etmesiydi değil mi? Bu da inne İbrahim'e derken ne yapmış arkadaşlar? Cümlenin başında bulunduğundan dolayı inne gelmiş zaten. Ve inne İbrahim'e derken İbrahim'eyi nasb edip ismi almış. Tamam mı? İbrahim Aleyhisselam ne yapıyor? Nasb ediyor, ismi alıyor. Evet. E, kesara kırdı. Bakın kesara kırdı. Buradaki kesara aslında e, inne İbrahim'e muhakkak İbrahim Aleyhisselam aslında nedir? E, e, nedir? Kesara kırdı. Kırmıştır manasını verebiliriz burada. E, ayrıca kesara kendisi yine mutlak fiildir. El esnameyi e, kesara altında İbrahim Aleyhisselam failini almıştır tahtında. Tamam. El esname derken de burası mef'ul kısmıdır. Evet. E, ve ehane burada atıftır. Burada aslında nedir yani kendisinde? Dedik ya, kırdı ve ihanet etti. Yani burada İbrahim Aleyhisselam'ın ikinci e, şeysidir, haberidir. Evet. E, şeyin innenin yani. Evet. Burada şöyle düşünebiliriz yine. E, ihanet etti kime? Buradaki ihanenin de kendi kökeninden e, bu el, e, alihate e, mef'ulü oluyor arkadaşlar. Kânel e, cevabı derken de kâne buradaki biliyorsunuz nakıs fiillerdendir. El cevabuyu nakıs fiillerden bu biridir arkadaşlar. E, özelliği de zaten biliyorsunuz. E, ref ediyordu değil mi? Ref edip fail, ref ediyordu. İsmi alıyordu. Nasb edip e, mef'ul alıyordu arkadaşlar. Estağfurullah, haberi alıyordu. Burada da arkadaşlar ne yapmıştır? İsmi almıştır. Evet. Devam edelim. E, harrikuhu değil mi arkadaşlar? Harrikuhu. Buradaki harriku değil mi? E, burada emri hazır konumuna gelmiştir arkadaşlar. Hu onun kendisinin failidir. E, vensuru derken de yine kendisi emri hazırdır. Yine bunun e, faili altındaki tahtındaki e, yardım edin derken buradaki yardım şey yardım edin derken e, o puta tapan insanlara dönüyor arkadaşlar. Alihatekum derken de e, kime? Alihatekum sizin ilahınıza demiştir arkadaşlar. Ve hakeza burası zaten e, kendisi ha ismi işarettir. Keza buradaki tembih şey estağfurullah. Ha tembih harfidir. Keza ismi işarettir. Kâne idi nakıs fiillerdendir. Evet. Evkadu bakın evkadu e, buradaki arkadaşlar evkadu yaktılar değil mi? Yaktılar. Normalde bakıldığında if'al babındandır değil mi arkadaşlar? İf'al babından e, cemi müzekker gayiptir. Tamam. Tahtındaki kim? E, o insanlara döner. Peki mef'ulü nedir? Naran, ateştir arkadaşlar. Evet. Ve elkav attılar.
Attılar. Nereye attılar? Zaten buradaki e, attılar derken de yine altında tahtında kim var arkadaşlar? O insanlar var. E, burayı fiha derken nereye derken de harfi celle almışlar. Fiha o ateşe merci zamirdir. Evet. E, kimi? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam mefhum kısmı, mef'ul kısmındadır. Evet. Ve lakinne, lakinne arkadaşlar ne yapıyordu özelliği olarak? İsmin nasb haberini ref ediyordu. Allah lafzını ne yapmıştır? Nasb etmiştir. Nasara'yı görüyoruz arkadaşlar. Yardım etti. Mutlak fiildir. Tahtında Allah vardır. Kime derken de İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam kendine ne yapmıştır? Mef'ul almıştır. Ve kâle dedi. Yine tahtında Allahu Teala vardır. Altında yani faili odur. Ee, kime derken linnâre ateşe dersin. Burayı mef'ul almıştır ama neyle mef'ul almıştır? Harfi cer ile mef'ul, mef'ul almıştır. Ya naru derken arkadaşlar ayet-i kerime mana verelim. Ya derken arkadaşlar nida harfidir. Nida harfidir. Seslenmek içindir. Ya naru ey ateş demektir arkadaşlar. Evet. E, ref üzerine e, mebnidir biliyorsunuz kendisinin hali üzerine. Ref hali üzerine mebnidir. E, evet. Kuni olun emre hazırdır arkadaşlar. E, buradaki kuni olun emre hazırdır. Emre hazırın neresine girer arkadaşlar? E, müfret müzekker muhatap sırasına girer arkadaşlar. Şey, e, müfret müzekker mu- muhatap, müfret müennes muhatabaya girer arkadaşlar. Evet. Berden derken soğuk demek zaten biliyorsunuz. Kökenini ne olun tarzında burada ne yapmıştır? Bunu zaten mef'ul kısmına gelmiştir. Ve selamen de ikinci mefuldür. Evet. Ve ala İbrahim'e e, veyahut da bunun ne olduğu halde de söyleniyor. Halde düşünmüş olabilirler arkadaşlar. Bu şekilde tekrar yapabiliriz. Evet. Ala derken harfi cerdir. İbrahim'in başına gelip sonunu cer etmiştir ama kendisi gayrimunsarif olduğundan dolayı lafzi bir cer değildir. Tamam mı? Mahalli bir cerdir. Ve hakeza bunu açıklamıştık. Kâne'yi açıklamıştık. Kânet oldu arkadaşlar. Nakıs fiillerdendir. Ama nereden gelir? Müfret müennes e, gaybe sırasından gelir arkadaşlar. Evet. Ennaru'yu görüyoruz. Kânet oldu. Şimdi ne oldu? Ennaru ateş oldu. Failidir arkadaşlar kânetin. Evet. Berden de bunun nesidir arkadaşlar? Mef'ulüdür. Evet. Ve selamen ikinci mef'ulüdür. Veyahut da bunu halde düşürebiliriz. Ve ala İbrahim'e burayı zaten söylemiştik. Geçen geride geçmişti. Ve ra'a gördü. Burası arkadaşlar ve ra'a gördü nedir? Fiili mazidir arkadaşlar. Kim? Ennasu. Burası failidir. Evet. Neyi? Ennen nara. Burası cümle olarak mef'ul düşmüştür. Ennen nara bakın. Ennen nara muhakkak ateş la tezurru zarar vermez. La tezurru lafzi olarak bakıldığında arkadaşlar nedir? E, nefi istikbaldir. Ama mana cihetinden nefi haldir. Evet. Kime zarar vermez? E, İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'a zarar vermez. La tezurru zarar vermez derken tahtında ateş vardır zaten bunun. Mef'ul, mef'ul de İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'dır. Ve ra'ay bunu açıklamıştık. Emre, e, fiil mazi demiştik. Ennas onun faili. Yine enne İbrahim'e mesrurun derken burası cümle olarak mef'ulü. Tamam.
Enne İbrahim'e derken İbrahim'e ennenin ismi arkadaşlar. Mesrurun da onun haberidir arkadaşlar. Ennenin haberidir. Ve enne İbrahim'e derken de yine aynı şekilde ennenin ismidir. Salimun da haberidir. Ee, ve dehişe. Burası arkadaşlar şaşırdı. Kim? Ennas, insanlar şaşırdı. Tamam mı? Burası failini almıştır arkadaşlar. Şaşırdı. Şaşırma hissi kendinde vuku bulmuştur. Lazım fiil olduğundan dolayı. Ve tehayyeru ve hayret ettiler. Ee, buradaki hayret etti, şaşırdı. Yine aynı mahiyete geliyor. Yine tahtında insanlar vardır arkadaşlar. Dediğim gibi bu kısa bir terkip. Sadece yani ufak bir bilginiz olsun. Yani derin terkip bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Daha tafsilatlı oluyor. Diyerek elhamdülillah dersimizi burada bitirdik. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.